Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz 19. bölümle arkadaşlar. Şöyle daha demin bir şurada bir mağara aydınlattım da birkaç tane yaratık varmış. Onları bir ayıkladık. Arkadaşlar en sonki bölüm hatırlarsanız buradaki taş ocağımızı yapmıştık ve bunların hepsi bizim demir farmına yapacağımız build ile alakalı. Hala yeterince malzeme toplamış değiliz arkadaşlar. O yüzden bugün yine o demir şeyini yapamayacağız ama yine çok da güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Buraları aydınlatıyordum en son. Bayağı derine doğru gidiyor. Ha, burada bitti. Buradan gelmişken biraz kömür mü alsam acaba? Kömüre ihtiyaç var ya arkadaşlar ya. Bunlar topla bir yer servet kazmayla mı gelseydim acaba? Saçma mı oluyor şu an topladım? <laughs> Dostlar bugün başlıktan anladığınız gibi anlamışsınızdır muhtemelen. Bir ufak bir kütüphane yapacağım. Ama kütüphane şöyle bir şey olacak. İçine bütün köylüleri koymayacağız. Geçen bölümlerde söylemiştim. Acaba dedim bütün köylüleri tutmasak mı? Mesela çok da fazla alışveriş yapmayacağımız köylüleri atıyorum mesela servet, ganimet, ipeksi, kırılmazlık gibi kitapların köylüleri haricindeki kalan köylüleri mesela bunları devamlı kullanabileceğim şeyler ya. Atıyorum ne bulmuştuk? Su altında nefes alma değil de su adaptasyonu. Su adaptasyonu mesela atıyorum bir seride kaç kere satın alıp kullanırsın veya yıldırım yönlendirmesi. Bu tarz kitapların köylülerini yeterince atıyorum 20-30 tane kitap aldıktan sonra göçe yollayacağız arkadaşlar. En fazla böyle bir 5-6 tane, 7-8 tane köylü olsun. Hadi 10 tane olsun. O kadar köylü tutacağız elimizde. Gerisini tutmayacağız abi. Sadece alışveriş yapıp bırakacağız. En önemli köylüleri kalacaktı yani elimizde. Şimdi servet kazmamız vardı değil mi? Bir uyuyayım da dur abi, sabah kazarız. Uyuyamıyorum. Öyle planlarım var. Yine şöyle güzel bir yapı yapacağız ve yeri de belli arkadaşlar bu arada kütüphanenin. Şöyle uzaktan bir göstereyim sizlere. Çok uzun zamandır şuradaki düzlüğü bu kütüphane için ayırıyordum. Şöyle bir kütüphane olacak buraya. Bu tarafta köylülerimiz biraz bu tarafta gibi oldu. Şu tarafta da var 24 tane. Güzel bir şekilde etrafa dağıldık yani. Gerçekten güzel oldu. Hemen şu 28 tane kömür şuraya koyup servet kazmamla kazacağım. Yani bir stek bile çıkmadı. Niye bu kadar az çıktı onu da anlamış değilim ama neyse, sağlık olsun. Bence bu bir stek dursun arkadaşlar. Şunların içine de paylaştırabiliriz ama biz bir ara bir kömür toplamaya çıkalım veya bir blaze farmı yapalım arkadaşlar, hep dediğimiz gibi. Şimdi ben yine bölüm başında biraz alışveriş yapmam lazım. Bu bölüm yine çalışırken devamlı devamlı arkadaşlar taşçılardan falan malzeme alacağız. Şurası ne durumda? Bir de burası abi ne kadar biriktiğini anlamıyoruz. Şöyle alayım da şu şekilde atalım. Tam ne kadar biriktiğini insan anlamıyor. Bunları da hatta bir tur daha yine çiftleştirelim. Arkadaşlar yanıma şöyle gözlemci falan da aldım. Tek taraflı çalışıyordu ya, her tarafını çalıştırmalık yapalım. Verim artsın abi. Nasıl yapmışız öncelikle bir bakalım şu tarafa. Şöyle açıp. Buralarını mesela kapatma gerek var mı? Gerçi var ya. Ha, gözlemci yine yetersiz olacak abi. 3 tane şöyle, bir tane de bu şekilde koyuyormuşuz. Yani en azından birkaç tarafına daha yapalım. Zaten yorumlarda da yazan olmuş. Şöyle arkadaşlar kısacağız. Şöyle 1, 2, 3 gözlemci koyuyoruz. Sonra bunun arkasına 1, 2, 3 blok koyuyoruz. Aa, kızıltaş tozu getirmemişim. Daha sonra üstlerinden şöyle kızıltaş tozuyla çekip şunu kırmışız değil mi? Oraya bir tane gözlemci daha koymuşuz şuraya. Bunları gören. Koyunlar da bakıyor ne yapıyor la bu gene diyor herhalde. <laughs> Şöyle bir gözlemci koymuşuz arkadaşlar.
Hatta şu üstünü açayım bakayım. Daha sonra hiçbir problem olmadan şöyle camın üzerinden şöyle çevirmişiz. Bu kadar. 5 tane daha var. Şu tarafı da yapayım. Zaten şu tarafı yapamayız değil mi? Ön tarafı kapatır. Tamam. 3 taraflı yaparız biz de arkadaşlar. Her yere dağıttık yani. Şu sadece ön taraf hariç. Her yerde var. Hatta yukarı çıkmışken o zaman bunların üzerinde kapatalım da bozulmasın. Şöyle yine bunları bir tur şöyle çiftleştiriyorum. Bıdıcıklar hep yediği için çimenleri <laughs> anlayamıyoruz ki abi. Şimdi nasıl çalışıyor diye denemek adına şu yünleri alıyorum abi. Hep burada kalmasınlar. Bu yünleri şimdilik eve götürüyorum. Bugün nasıl çalışacak bakalım o yün farmımız, göreceğiz. Yünlerin de hepsini şuraya attık da. Burası aslında ipler içinde. <laughs> Neyse. Hala bıdıcıklar mı yiyor ne yapıyor? Sürekli bir şeyler yiyorlar. Hiç makas sesi gelmiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Aa, ha şu durmuş sandım da yok durmamış. Bak bunların yünleri çıkmış. Hiçbir şey yok. Bozduk mu lan acaba? Arkadaşlar şöyle bir şey düşündüm. Şurada Kızıltaş herhalde yanlışla kırdım dedim. Mantıken düşündüm ama gözlemcinin üstünde olması lazım kızıltaş tozu. Demek yanlışla kırmışım diye kızıltaş tozu koydum. Çat diye çalıştı hepsi. Yani yorumlarda yazdıysanız artık yazmanıza gerek yok yani. <laughs> Bir tanesi yanlışla kırdım. Herhalde öyle olması lazım diye diğerlerini de kırdım herhalde. Öyle saçma bir şey çıktı ortaya. Neyse dostlar, bizim bir sürü işimiz var. Hadi oyalanmayalım. Bir karpuz kabak alıp köylülere satıp zümrüt yapıp onlarla da biraz tuğla falan alacağız daha. Sonra da işimize bakacağız. Karpuz kabağı da bir otomatiğe bağlamak lazım aslında ama o zaman hani karpuzlar pistonlar aracılığıyla kırıldığı için böyle tek blok halinde gelmiyor. Onları bir de çevirmek gerekiyor arkadaşlar. O biraz problem. Böyle toplamak da keyifli aslında ama mesela buraya biraz uzak kaçıyoruz sanırım. Son seferlerde dikkat ediyorum. Bir de bazı yerler bozulmuş. Biraz geç yetişiyorlar gibi geldi bana, bilmiyorum. Burayı da bir düzenlemek lazım. Biraz daha güzelleştirmek lazım. Çünkü şöyle bir hata yapmışım mesela. Bu hem buraya hem buraya çıkıyor. Durduk yerde biraz da verimliliği düşürüyor gibi. Suyu az kullanalım bilmem ne falan filan diye saçma sapan şeyler çıkardık başımıza. Hemen şuradan biraz alışveriş yapıyoruz. 2,5 stack tamamdır. Bu arada her alışveriş yaptığımda hem zırhlarım tamir oluyor hem şöyle alet edevatımı tamir ediyorum. Mükemmel bir yer ya gerçekten. Bir de sürekli seviye kasıyorum 46 yani her açıdan mükemmel bir olay. Bunlardan da hemen şöyle arkadaşlar biraz tuğla alacağım. Tamam. Bunlardan da ayrı bir seviye kastık. Bak 2 tane daha çıktı. Şu an 4 oldu. Şu 2 taneyi de çevirebildik. O 2 tane niye çıkıyor anlamadım. Herhalde şey en son zümrüt yetmiyor. Böyle 2 tane veriyor falan. Arkadaşlar burası böyle oldu. Şuraya da cilalı andezitlerimizi. Bugün abi biz gerçekten o build'i yapmak için gereken malzemeleri toplayabileceğiz sanırım inşallah. Acaba şu köylülerin arka tarafındaki tuzak kapılarını şöyle açsam mı acaba arkadaşlar? Şuraları da dahil. Şöyle. Oklarlar da şuradan oklarlar. Buradan da yetişir mi acaba? Uçlardan en azından arkalardan falan oklayamazlar. Mantıklı lan aslında. Baskıncılar gelirse. Bir de içeriden de gayet güzel görünüyor. Bakar mısınız? Şöyle tezgahı gibi. Hepsini yaptım arkadaşlar. Şöyle oldular.
Mantıklı oldu. Sadece en fazla şu ikisini oklarlar gibi. O da şöyle çaprazdan oklayabilirlerse. <laughs> Şimdi dostlar şöyle bir adet shulker alıyorum. Bu arada kütüphane yaptıktan sonra kitapçı köylüler çıkarmaya devam edeceğiz. Sürekli sürekli. Şöyle shulker'ımı aldım. Şuraya koyayım. Niye buraya koydum? Şuraya koyayım shulker'ımı. Gerekli malzemeler. Yine güzel bir dizayn var arkadaşlar ama ladin, koyu meşe, meşe hepsi var. Yani bizde de bunlardan biraz az gibi geldi gözüme. Elimizde olan kadar bir hazırlayayım bari ben. Dostlar şöyle hazırladım. Yalnız bize biraz cam lazım. Biraz meşe tahtası lazım ve biraz taş tuğla gerekebilir. Öncelikle cam için yakından bir yeri toplamak istemiyorum artık arkadaşlar. Biz bir çöl biyomuna biliyorsunuz portal çekmiştik. Oraya Nether'a geçelim, koşa koşa gidelim ama şu yemeğimi fullemem lazım önce. Nether'a geçiyorum. Çöl biyomuna doğru koşuyorum arkadaşlar. Abi o portala geldik. Bizi karşılayan şeylere bakar mısınız? Uç lan. Uç lan. Terbiyesiz seni. Yolda bir tane de iskelet öldürdüm. Abi bak işte. Buralara meşale falan mı atmak lazım? Güvenli hale mi getirmek lazım? Çok sıkıntı ya. Abo gece olmuş. Hem burada bir uyuyalım arkadaşlar. Sabah da birazcık kum toplayalım. Hem kuma ihtiyacımız olduğunda kullanırız. Hem de biraz cam yaparız. Kum dağları var burada. Biliyorsunuz biraz açılıyor yine burası. Mangrove bulacağız diye bulmuştuk burayı arkadaşlar yanlışlıkla. FPS bir topladı bir anda şey yaptı. Şimdi 700'lere çıktı, 200'lere düşüyor falan. Biraz sıkıntılar var. Yeni yerler açılıyor sanırım. Şuradan bir yerden arkadaşlar ben birazcık abi şu altın avuca atlar geliyor, tavşanlar geliyor. Bıktık ya. Bura neymiş lan böyle? Şunlar çamur mu? Ne garip bir yer. Dostlar hadi bakalım ben birazcık şuralardan bir yerlerden kum toplayayım. Let's go. Dostlar bu kadar yeter gibi. Envanterim neredeyse doldu. Hemen döneyim base'ime. Döndük dostlar base'imize. Hemen şimdi kum tarafı burası değil mi? Şöyle atalım. Bir stack alalım, pişirelim. Dörde bölelim bunu. Da 4 stack pişirsek miydi acaba diye düşünüyorum da. Kömürleri de bunlara getirip paylaştırayım arkadaşlar. Burada kömürlerimizden 32 tane aldım. Şunlara şöyle paylaştıralım. Tamam, bu bir yandan pişiriyor. Bizim daha ekstra biraz meşeye ihtiyacımız vardı. Bu pişirirken biz de gidelim biraz meşe toplayalım dostlar. Şu arka taraftan da toplayabiliriz. Ya da şu taş ocağımızın o taraftan toplayalım ya. Taş ocağımıza da bir bakmış oluruz. Güzel oldu değil mi dostlar ya? Baksanıza. Gayet tatlı. Hemen şuradan birazcık meşe toplayalım. Evet dostlar şöyle göstereyim. 2,5 stack buradan biraz da şey zaten fazlasıyla yeter de. Şuraya bakıyordum, burada ne kadar güzel bir sahil var arkadaşlar. Dümdüz bak, yanına gidelim. Tam böyle buraya iki tane şezlong atıp çalıştırmalık abi. Böyle köylülere falan parayla böyle şezlong falan satarız. <laughs> Buraya şöyle bir sahil kulübü açabiliriz arkadaşlar. <laughs> Ne dersiniz? Tam öyle güzel bir yermiş ha. <laughs> Şurada tam limanlık. Bir tane de alayım döneyim. İnşallah 2,5 stack falan yeter diye düşünüyorum. Sadece tahtasını kullanacağız bu arada. Odun olarak kullanmayacağız bunu. Şöyle yine de odun şeklinde içerisine atayım. Dostlar biraz da ne olur ne olmaz gibisine. Biraz taş tuğla toplayacağım aşağıdan falan. Hatta şunu da kullanırım biraz. Çatlak taşı da tuğlayı da atalım.
Başka şuralarda yok. İşte taş da kalmadı. O yüzden gideyim birazcık taş toplayayım aşağıdan ve taş tuğlaya çevirelim onu. Burayı da ne tarafa doğru toplayacağız artık, gerçekten kafam karışıyor. Meşale de yok. Buraya hep meşalesiz geliyoruz Allah'ım ya. Meşale yaptım geldim dostlar. Burayı bence şu tarafa doğru şöyle açalım o zaman hani. Şu tarafa falan çıkıyor, sinir ediyor ya. Şöyle kazalım biraz. Evet dostlar, şöyle birazcık taş topladım ve 60 tane kömür cevheri çıktı arkadaşlar birkaç farklı noktadan. Demek bu tarafları böyle kazmaya başlarsak biraz da mağaraların içinden çıktı tabi. Bu tarafları böyle devamlı kazarsak kömür de toplarız gibi gelmeye başladı, bilemedim yani. <laughs> Güzel oldu. Hemen şu kömürleri falan filan yerine atalım, bir ara kazarız arkadaşlar bunu ipeksiyle. Şimdi tamamını da şöyle birazını taş tuğlaya çevirdim. Gerisini şöyle taşların içine atıyorum, lazım olur başka bir şey için. Bir adet şalkır daha alacağım ben. Şöyle camlarımız da pişmiş arkadaşlar. Onları da şöyle alalım. Bir stek artı bir tane mi? Atalım bir tane şuraya koyalım. Tamam. Şöyle iki şalkır yaptık. Artık hazırız gibi dostlar. Tam da gece oluyor tekrar. Baskıncılar falan yok değil mi sağda solda? Bir yatarız, sabahta inşaya başlarız. Aa, bize iskele bile o lazım. Şöyle iki stek toprak aldım arkadaşlar iskele olarak. Şöyle sabah sabah başlayalım işimize. Şimdi dostlar tam olarak şöyle değil de şöyle mesela yataylamasını yapmak istiyorum. Kenarlardan taşarız, oraları da doldururuz, bir şekilde yaparız. İsterseniz yine hızlandırma olarak yapalım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yine ölçüsü mölçüsü yok. Güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şuraları da şöyle temizlerim güzelce. Haydi bakalım arkadaşlar. Benim için yine uzun bir süreç. Sizin için şöyle güzel bir süreç bekliyor. Şuraya güzelce şuraya mı yapsak lan acaba? Bir tık buraya yapalım, bir tık öne yapalım şöyle. Süreci başlatalım ve kütüphanemizi yapalım artık. Let's go.
Evet dostlar, sonunda kütüphanemizi bitirdik. Birkaç saat sonra devam ediyorum şu an. Dışarı gittim, geldim, build yarım kalmıştı. Koyu meşe yetmedi, topladım geldim. Ölçüyü bir türlü çıkaramadım. Benim baktığım resimde sadece şu ön var arkadaşlar. Ne yanlar var ne arka var. Çatıya göre yapıldığında inanılmaz küçük oluyor. Yani çatının aynısını diğer tarafa yapınca inanılmaz küçük oluyordu kütüphane ve ben de kendim doğaçlayarak şu şekilde bir genişletme yaptım kütüphaneye. Ve o sanırım arka tarafı yapmamıştı ama ben arka tarafa da aynısını yaptım. Her iki taraftan da kütüphane aynı gözüküyor, güzel dursun diye. Hani bazen bir yapı yapılıyor, ön taraf güzel, arkası leş gibi. Onu sevmiyorum abi ben. Böyle ikisi de önü de arkası da güzel oldu. Şu tarafında şöyle kendim tamamen doğaçlama tasarladım arkadaşlar şöyle. Görünmüyor çünkü dediğim gibi ama güzel oldu yani gerçekten. Biraz malzeme problemi yaşadık ama bitti sonunda. Ama arkadaşlar çok fazla uzun sürdü. Yani yapı bir türlü bitmek bilmedi. İç tasarımını ve köylülerin getirmesini arkadaşlar bütün köylülere meslek verip oralara sıkıştırdıktan sonra yapacağım. Öncelikle dediğim gibi mesela şu an işime yaramayan su adaptasyonu carçurt köylüler var ya, onlardan alacağım alacağım alacağım. Önce ısıtırıp çevireceğim. Alacağım, biriktireceğim sandıklara. Buraya bir taşıyacağım. Daha sonrasında şuralarda mı kapatsam lan, bak şunu kapatmışım. Daha sonrasında buraya dediğim gibi 8-10 tane, belki 5-6 tane, tam da emin değilim. O kadar köylü getireceğim arkadaşlar. Bunun içerisine koyacağız. Diğer türlü dediğim gibi resimdeki kadar yapsam aşırı küçük bir kütüphane oluyordu ve o kadar da küçük olmasını istemiyordum arkadaşlar. Şöyle biraz zemin şimdi ışıklandıralım. Buranın içerisine nasıl bir şey yapmayı planlıyorum. Şimdi sizlere bahsedeyim. Arkadaşlar ya şöyle şöyle kütüphaneler yapacağım. Kitapları, büyük kitaplarını şöyle bir fikrim var. Emin de değilim. Bu oyma kitaplık mı deniyor işte, boş kitaplıklar var ya, onları koyacağım. Böyle üstlerine hani bu kitap dükkanlarında falan olur ya, işte yazıldığı dönemlere göre ve türlerine göre hani böyle ayırıyorlar arkadaşlar kitapları. Öyle üstüne atıyorum tamir kitabı yazacağım. Boşluklara tamir kitaplarını yerleştireceğim şeylerin içine. Alacağım zaman böyle sağ tık yapıp içinden alacağım kitaplığın. Öyle bir şey düşünüyorum. Fazlasını da sandıklara yine döşeriz. Şöyle bir şey oldu. İkinci kat olacak bunu arkadaşlar. Veya böyle de yapabiliriz. Tam o konuda da emin değilim. Böyle geniş geniş de kullanabiliriz. Sadece şuraları falan şöyle bir kapatırız. Bilmiyorum, bir şeyler yaparız. Güzel olacak inşallah ya. İkinci kat yapsak, ikinci kat yaparsak biraz alt taraf dar olur gibi geliyor çünkü bana. Şu büyük kitaplıklar yaparak da yapabiliriz. Envanterde leş oldu, çöp oldu. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Koyu meşe topladığım yerlerin de replay'ini aldım ama onu ya öncesine ya sonrasına ya da ortasına koymuş mudur? Hani bu build'i tam ortasından kesmesin istiyordum da o hızlandırmasını. Arkadaşlar çok fazla yanlış yapıp kırıp kırıp koydum, kırıp kırıp koydum. Böyle bir şey yok ya. Yani ölçüsünü fotoğraftan bakmak gerçekten çok zor ama Bitti be sonunda. Şöyle bir uzaklardan bakalım mı? Çok da güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Baksana abi şu tatlılığa. Evden çıkınca kütüphanemiz orada. İçerisine kitapları ve köylülerimizi de yerleştirince muhteşem bir şey çıktı. Ulan tam dediğim gibi değil mi arkadaşlar? Şu boşta şöyle bir kütüphane diyordum. Tam oraya öyle bir kütüphane yaptık ya. Çok tatlış bir şey oldu. Şalkırları ben şimdi boşaltmakla uğraşmayacağım arkadaşlar. Bunlar biraz uzun sürecek. Aa çatlak kullanmadık. Dur çatlak biraz kullanayım aralara. Ve şey yapacağım daha sonrasında. Yine bir tur köylülerle alışveriş yapacağım. Bir de birazcık acelem var dostlar. Çok zamanım yok videonun geri kalan kısmını çekebilmem adına. Maalesef video çekimleri çok uzun sürdüğü için böyle 2,5-3 saatler falan sürüyor arkadaşlar. Onun için de böyle bazen yeteri boşluk oluşamıyor. Bir iş çıkıyor, bir şey çıkıyor. O yüzden bazı şeyleri tamamlayamayabiliyoruz ama video video tamamlıyoruz. Çok da mühim değil yani. Tamam, şöyle çevresine, bütün çevreye koydum arkadaşlar çatlak taş tuğlaları. Güzel bir şey kattı. Tekstür kattı diyebiliriz. Bak daha güzel oldu. Şöyle de 4 tane çiçek koymuştum da aslında çalılıklar olsa gül çalılığı falan filan öyle yapmış. Tam böyle çiçeklendirmelik. Arkadaki kapıları belki iptal ederim bu arada, emin değilim. Hani kütüphanenin 4 tane kapısı olmasına gerek yok. Ben ön tarafına aynısını yapmak adına yapmıştım. Burada vardır gül çalılıkları veya bak şakayıklar falan filan var. Burası çünkü hatırlıyorum çiçek biyomu gibi bir şeydi abi. Tam da gece oluyor yine. Kaç gün geçti bilmiyorum gerçekten bu yapı bitirmeye çalışılan. Şurada da gül çalılıkları var. Bu arka taraf orman tarafından gelirken de yapı bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Güzel yapılarımızın yanında yerini aldı. Her taraf yapı doldu gerçekten. Hemen şu arkayı da bir süsleme yapıyorum. Şuraya hepsinden birer tane koysam, bir de şundan koysak o küçük mü kalıyor? Ya bu tarafa da öyle yapayım. Şunlar biraz cücük gibi kalıyor arkadaşlar. Heh, bu taraftan da böyle oldu. Gayet tatlı değil mi? Şu çalılıklardan da bir, bunların da bir farmı gibi bir şey yapılıyor ya. Belki öyle bir şey de yapabiliriz. Şimdi şunları şuraya bırakayım şöyle çiçekleri. Biraz burada çiçeklenmiş olsun. Heh, iki tane de alyum varmış. Arkadaşlar hazır mısınız? Ben daha demin bir şeye baktım koyu meşe toplamaya giderken. Burayı biz boşaltmadık mı abi? <laughs> Arkadaşlar bu nedir lan? <laughs> Mükemmel abi. Bak burayı etki ediyor ama sanırım karpuz kabaklar orayı etki etmiyor. Evet. Oraya bir tık uzak kalıyor. Bura çalışıyor da şurası çalışmıyor. Maalesef. Gerçi yine biraz çalışmış da daha fazlasını beklerdim açıkçası. Hadi bunları bir toplayalım. Pazarda satalım. Geri de onlarla taşçılarla alışveriş yapalım. Abi şuradan da ne güzel gözüküyor. Bakar mısınız ya? Bunun içini falan da tasarlayıp şeyleri de köylüleri de içine yerleştirdikten sonra arkadaşlar bakın her yer doluyor. Her yer, her yer. Her yerde bir şeyler oluyor. Hemen şunlardan biraz alışveriş yapıp malzemelerimize bir tamir edelim yine. Yine bir 2,5 stek zümrüt elde ettik arkadaşlar. Gayet güzel. Bir de şu taraftan bakalım kütüphanemize, hiç bu taraftan bakmadık. Bak bu taraftan da gayet güzel görünüyor. Bir de aralara arkadaşlar böyle ağaçlandırma falan da yapmamız lazım. Çok yavan gözüküyor etraf. Hani plains biyom olduğu için. Tamamdır dostlar, bu sefer çok daha güzel bir alışveriş yaptım. Şu olaya bakar mısınız ya? Bu sefer hepsinden 2 tur alışveriş yapabildim.
Çünkü harici şeyler pek almadım. Hoppa dostlar, tamam abi. Yakında harbiden biz şeyi bitirebiliriz ya. Çok iyi. Şu demir farmının build'ini. O en güzel build'lerden biri o olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yünlerin hepsini ben buraya getireyim, bir bakalım ne kadar olmuş. Ya da onlara ayrı bir sandık mı yapsak? Çünkü iplerle çok karışıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, baksanıza burayla çok karışıyor yani. Şöyle 5 tane varil aldım yanıma. Oraya bir hafif bir depolama alanı gibi bir şey yapabilirim. Buna kesinlikle bir build giydirmek gerekir arkadaşlar. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle. Bunlara dolduruyormuşuz yünleri gibi. Mesela şu kadar gri yün oldu arkadaşlar. Şey açık gri yün oldu. Şu kadar da gri yün oldu. Böyle aynı yere de biriktirebiliriz gerçi. Şu kadar arkadaşlar, bakın 2 bölüm oldu daha biz bu sistemi yapalı. Ve içinde çok fazla da koyun yok. Bak daha da çiftleştirebiliriz yani. Bence gayet güzel. Bir tur şu köylülerimi bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Ne durumdalar. Çünkü onlara çok yakın çalıştığım için abartmış olabilir biraz köylü çoğalması. Onu bir durdurabiliriz. Yine abi bunlar inanılmaz bir şekilde artmışlar bak. Artık durdursak mı bilemiyorum ki. Belli de olmuyor ki. Şurada mesela kaç tane köylü var hiç anlamıyor insan. Bak köylülerimiz hala sıkıntısız duruyor. Ben şu farmı yine bir tur durduracağım arkadaşlar. Sadece 2 tane yatak bırakınca duruyor farm biliyorsunuz. Yine ihtiyacımız olursa şey yaparız onlardan. Bir de benim burada kırılmazlık satan köylü çıkarmış mıydık arkadaşlar biz? Evet. Kırılmazlık. Aa! Buna hiç dikkat etmedim. Kırılmazlık veren ipeksi dokunuş da veriyor. Abi sen şu köylü o kütüphanenin başlarından yani böyle yönetici arkadaşlar. Kütüphane müdürü bu adam ya. Böyle bir şey var mı? Sen nasıl bir kralsın lan? Kral ya, yemin ediyorum kral arkadaşlar ya. Biraz alışveriş yaptım ondan. Sen mükemmel bir ayrıntısın ya. Şöyle bir sürü aldım. Şu kırılmazlığın birini ver abi. Şu kanadıma basayım. Yakında da mob farmı yaparız herhalde. Hani kırılmazlık büyüsü de çıkardık. Tamiri de vardı zaten onun. Arkadaşlar düşünseniz o kırılmazlık ve ipeksi köylüsünü bir daha level attırdıktan sonra onarım falan veriyormuş. <laughs> Şuradan kanadımı alayım.
O kadar değil hocam.
Kanatta sadece onarım var değil mi? Aynen. Buna şöyle bir kırılmazlık basalım arkadaşlar. Oba, çok iyi. Bu arada Optifine olmadığı için de böyle gözüküyor kanadım. Barut falan da çok azmış. Neyse, onu artık mob farmı yakında yaparız diye düşünüyorum. Çok da acelem yok abi. Kanat çok da ihtiyacım olmuyor gibi ya. Çünkü genelde çevreyi düzenlemeye çalıştık ki hani daha hızlı çalışmamız sağlar. Oradan oraya, oradan oraya uçarız ama şu anlık çok da ihtiyaç duymuyorum. Seviye yönünden zaten köylüler her türlü seviye kazandırıyor. Onun haricinde bir de göğüslüğümüz olduğu için de daha iyi korumamız oluyor. Şu artık göğüslükle beraber kanat takılma olayı gelsin arkadaşlar. Yeter değil mi? Harbi yeter. Burada da videomuzu bitirelim dostlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Artık diğer bölümlerde daha çok kitapçı köylüler yapıp kütüphaneci, pardon mikrofona vurdum. Kütüphanenin içerisinde böyle doldurup güzel bir tasarlayıp kütüphanecileri yavaş yavaş yerleştirmeye başlayacağız. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır ve Survival'lardan keyif alıyorsunuzdur dostlar. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.